Yine yepyeni bir Call of Duty Warzone videosuyla karşınızdayım. Yine klasik olacak. Ee, sabahtan beri sadece keskin nişancı challenge deniyorum. Olmuyor. dört kere hiç kill almadan ilk ona kaldım. Yani bir kill iki kill oldu ama hani çok sıkıcı video. Video boyunca anlatacak bir şey bulamadım. Kırparım dedim, kill çıkar dedim arada. Çıkmadı. Ben de bunu aldım, videoyu kapattım. O yüzden <laughs> şimdi e, challenge'ımızı deneyeceğiz. Challenge'ımızı denemeyeceğiz, pardon. Challenge yok. Normal klasik oynanış olacak. Daha çok e, yapabilirsem M dört yüz on, M dört A bir dizdim. Onunla güzel bir oynanış yapabilirsem yaparım. Çünkü yeni buldum. Hani vardı zaten silah. Ben onu silah keşfetmedim. Bilmiyordum o kadar güçlü olduğunu. Çok güzel hasarı var ve hasarından yana aim kontrolü çok iyi. Ona e, refleks termal zoom taktım. Optik taktım. E, büyük ihtimal daha iyi bir performans sergileyebilirim. Drop'tan tabii silahımı alabilirsem. E, bu maç yine bir beş on kill, <clears throat> beş on kill çıksa çok güzel olacak. Bakalım çıkacak bu maçta yine killlerimiz. Ben yine her zaman yere atlayayım. Yine buraya atlıyorum. Şurada ufaktan bir sesimi kısayım. Buraya atlayan var mı? Şöyle paraşütü açıp etrafa bakmak istiyorum. Buraya atlayan var mı? Buraya atlayan var. Hatta benden çok önce atlayan var. O zaman ne yapıyoruz? Arkadan giriyoruz. <clears throat> Maskeyi kap. Direkt geldiğin gibi yukarı çık. Tamam. Ya buradan beklesem oradan beklesem bilmiyorum. Nereden kafa göstereceksin? Onu çok merak ediyorum. Tamam. Güzel. Çok kolsuz gibi sıktım ama yine indirdik. Bu da bir şeydir. Ben adamın yukarıda olduğunu tahmin edip bu tarafa pusacaktım ama e, olmadı. Ulan ben pusanlara küfür ediyorum. Ben pustum lan bu sefer. Neyse o <laughs> nazarlık diyelim ya. Yukarıdan şöyle çıkalım yukarı. Ee, sonra nasıl diyeyim? Yine aynı izlenim yapsam. Bu sefer farklı bir şekilde mi ilersem? Yok ya, yine aynı şekilde gideceğim. Şuradan uçakların olduğu kısımdan kill aramaya devam edeceğim. Bakalım neler var. Nerede görev? Oba, çok iyi. Uğraşırım orayla ben bu arada. Ama inşallah ölmem tabii gidince. Bunu alalım. Var mı bir şey? Yok. Şöyle git. Bak bu güzel oldu. Bu arada keleşi bırakıp bunu almam da. Keleşi diğerinde bulunsun. Adama koşacağım. Adam büyük ihtimal nerede? Sığınakta, tamam.
Alttan alttan böyle ufaktan ufaktan gideceğim. Bunu tekliğe çekmem lazım. Tek de güzel tek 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 ateş ederim buna ben. Bakıyorum şöyle aşağı iniyor mu? İnmiyor. Nerede? Tamam, orada o başkasıyla kapışıyor. O başkasıyla kapışırken ben direkt gideyim ona. İki kişi. Fazlası var mı? Yok. Üst katta, içeride değil. Üst katta olduğu için adamla kapışabiliyor. Onu başkası öldürdü. Tamam. Ama öldürdü de sen orada başkası kankam ne yapıyorsun? Bir bana kendini göstereceğim mi? Hadi be, çok kötü sıktım, çok kötü sıktım. Nerede? Değil mi? Aşağı kaçtı şimdi. Şöyle direkt koşabilirsem. Koş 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 koş. Şu zırhı takalım. Ya şimdi ben seni öldürebilecek miyim? Bak o da var. Ve nereye, hangi kapıya girdiğini de bilmiyorum. Ve um, otomatikten çıkar şunu. Ufak ufak bakalım. Ufak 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 ufak. Yok. Çıkmayacak. E sen çıkmazsan ben de burada beklerim abi. Ben bu arkadaşı öldürene kadar beklerim. Edit'e hızlı hızlı geçerim burayı.
Kara köpek seni.
Sonunda be. <laughs> Abi adama inat yaptım. Çıkana kadar bekledim. Adam çıktı. Yine mal gibi buraya geldi ya. Salak, bir de o kadar ekipmanı varmış bak ya. Zırhı falan her şey full. Herif burada geçmiş. Bir saat kit basıyor ha. Lan ben de amma kolsuz çıktım. Neyse yapacak bir şey yok. Aldım kilimi. Ben bu adama kafaya taktım. Alacağım dedim, aldım. Zırh şeyi var burada, bakalım ne var. Bakalım bakalım bakalım, bir şey yok. Tamam, depar. O araları zaten siz hızlı görmüşsünüzdür veya kırpmışımdır direkt. Pezevenge bak ya, bir saat orada beklemiş. Ha ben de diyorum acaba alttan falan buradan çıkıp beni arkalayabilir mi? Adamda öyle bir akıl yok ki. Tabii bendeki eğim de bok gibi, niye böyle acaba ya? Büyük ihtimal bugün çok fazla keskin nişancı denedim, böyle artık elim böyle kasıla kasıla böyle ufacık böyle oynatıyorum. Nedir, bilek kasım, bilekteki sinir sistemleri böyle yerinden oynadı artık.
Lan. Ne kadar para var? altı bin sekiz yüz. Kendi drop'umuzu düşürebiliriz de. Şu an burada adam olduğuna hiç inanmıyorum. O yüzden rahat rahat dolaşıyorum. Aa, bakmışlar buraya zaten. Zırh falan lazım değil. Mermi alırım hocam. O ne lan? Lan koltuğu adam sandım. Kaç kill? iki kill. Ya biraz daha kill çıksa güzel olur ya. iki kill de olmaz ki abi. Ne kadar var? Yok, daha etmiyor. Aha. Geliyor gönlümün. Şunu alayım şimdilik çünkü orada adam var mı yok mu anlayamayacağım. Öttürürüm. Bakarız. Drop'u da buradan göremiyorum. İşin kötü sıkıntı kısmı. Tamam, burası işte labirent. Burada gören görene, burada ilk kim fark ederse o öldürüyor. Burada ses kasmak çok önemli ama ben direkt paldır küldür giriyorum. Kimse yok. Tekrar öttür. Kimse yok. Tabi birisi kinder yumurta gibi çıkabilir. Allah büyüktür ama bu muydu? Bu tamam. Tamam. İşte bu. Şimdi ben buradan nereye gitmem lazım? Buradan nereye gitmem lazım? Güzel ya. Tık tık tamam. Ama şöyle adam öldürünce kendimi John Wick gibi hissediyorum lan. Oba nereden sıktı o kurşunu gör hemen. Kurşunu gör. Benim geldiğim yerden. O zaman nasıl şu arka bina tepeye çıkarsam onu öldürüyorum. Hadi üçüncü kilim gelir mi lan? Bakayım kaç para var? Tamam. Para varsa şöyle gidelim de. O değil de baba. Bu baba alalım abi. Sonra alan daralınca kim nerede falan ona bakarız. Onun için aldım. Kutuyu açsam bile işte bir saat yukarıda ses çıkarıp başımızın etini yiyecek. Neyse geç ya. Şöyle açtık baba, şöyle aradan aradan bakalım. Termal takmadım inşallah ben buna. Termal takmışım gidip. Ya bak mesela bu herif termalde gözükmüyor. Büyük ihtimal benim o zoom'daki parlamayı gördü. Ondan kaçıyor. Bak işte termal, mesela termal takmasaydım dedim işte bu. Adam termalde gözükmüyor. Niye bilmiyorum ama ya bunların <gasps> ananı siz kim? Of. Büyüksün abi. Büyüksün abi. Büyüksün abi. <sighs> Herif termalde gözükmüyor. Ne yaptık? Boku yedik o zaman. Biz de kaçalım buradan. Abi termalde gözükmüyorsa hiçbir şey yapamam. Ben buradan kaçarım.
Hatta şuradan ova basayım. Nerede adam var abi? Adamları göster bana ova. Göster. Yok abi tamam güzel. Emin miyiz? Emin miyiz derken. Ya o herif beni öttürür. Şimdi bunu alacağım, kesin beni o herife götürecek. Bakıyorum. Evet abi. O zaman adamı kesmek bizim boynumuzun borcu oldu ha. Ulan şansa bak herifteki ya. İki tane termal takmışım. Herif de termalde gözükmüyor ha. Her şurada görse çimen sanacağım adamı. O derece hani. Ya bu adam beni korkutmadı da değil biliyor musunuz hiç böyle? Aman. Korkanın çocuğu olmaz. Baba çatıya mı çıktın sen? Ne yaptın ya? Sen nereye saklandın abicim? Bir bana ense göstersene bir ya. Bir. Adamı halen var ya şu an fark edemezsem bu kafasını kaldırdığı gibi bak beni tekte indirecek. Yok abi ben şöyle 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 götüm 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 götüm. O adam beni indirecek. Lan termal olmasaydı şu an ne rahat var ya. Her adam kafasını çıkarsa lan bu adam mı falan diye düşüneceğim bir de o derece. Abi ufaktan bir karanlık geçiyor da. <laughs> Ananız. Ya bak adamı göremiyorum. Lan adam aşağı mı atladı lan? Abi vallahi adam aşağı atladı galiba. Yok orada. Ah siktir. Ya tamam ben vazgeçtim. Tamam sen büyüksün. Bak işe gel ya. İlk headshot atan kazanıyor. Headshot atabilecek miyiz o da malum.
Yazık kafana.
Anasını bile severiz oğlum adamın. Ama o düşmedi. Yani kill geldi mi? O adam kendini kaldıracak. Ben onun bile kalkmasını bekleyip o zaman öldüreceğim. Şırıngası var. Ben çünkü tekrar koşarsam adam merdivenden çıkarken tak diye indirecek beni. Böyle mal gibi kalacağım. Ya baba senin... Ya İbniye bak kaçtı. Oğlum. Aa. Korkak herif. Herifteki korkuya baksana, direkt çaprazımdan kaçtı ya. Abicim niye oralara gidiyorsun ki? Bak göremiyorum seni.
Ben bu adama son son derece odaklandım da şimdi bu herif beni önce görse ölür. Ah siktir. Herifin biri de beni kilitledi değil mi? Güzel. Kesin o araçlı arkadaş. O aracı çalıştıran kişi. Araç çalışmış bak. Ben nereye topuk atsam? Lan demek ki herifteki baskı da buymuş ya. Adam biri işaretledi ya. Nasıl götüm tutuştu şimdi. Kaç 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 kaç. Ha ben olacağı size söyleyeyim mi? Nasıl öleceğimi söyleyeyim. Böyle alana rushlarken biri bir yansıp bir yerden çıkıp spreyle atacak. Benim bokum çıkacak. Bu kadar basit. Of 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 of. Ben şu an şeyden çok korkuyorum. Bu herif nereden çıkacak? Çıktığı yerde de beni öttürecek böyle. Ben en iyisi bu çatıya çıkayım. Abi kesin sensin değil mi? Bir şey değil mi? Yok lan bu değil, bu gitti. O araç niye kırmızı abi? Süreni de yok. Abi şu an var ya götüm nasıl tutuşuyor bu herif. Beni bulacak diye götüm tutuşuyor ya. Elim terledi. Lan bir iki kill çıksa da. Şimdi şunu şuraya atayım. Bir tane daha bomba çıkarsa onu da diğer tarafa koyarım. Bu nerede? Öten şey. Eh işte bomba bomba. Onu da alacağım ki ses sesi sussun ya. Başım ağrıyor. C dört tamam alırım seni. Abi şu an beni buradan görebilen var mı? Bir varsa şuradan biri görecek. Bakıyorum yok. Eğer termal zırhı mı? Termal bir şey takıyorlar. Millet termalken göremiyorum. Eğer ondan varsa bok yedik. Şöyle ben ufaktan bir tepelere bakayım böyle aşağı doğru. Abi baba şurada biri var da görebilecek miyim ya? Ben önce şu... O ne lan öyle? Lan pezevengin teki resim çizmiş, aklımı aldı. Alanda ufaktan götüm götüm geliyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yok mu kimse ya? İki kill de olmadı böyle ya. Bak iki kill tamam. Tadımlık da bir iki tane daha olur. Kral neredesin? Tamam. Kral neredesin? Tamam.
Yani ben oradaki adama bakamayacağım. Olacak şey de şu. Ben aşağı atladığım zaman bu bana sprey atacak. Tersten bir kaçış yapayım o zaman. Şuralara bakalım, bir adam var mı? Tamam, şöyle bakalım. Burada adam yok. Emin miyiz? Eminiz. Aç paraşütü abi. Çek M dördü. Hmm. Direkt rushlasam beni bana sıkamayacak değil mi o? Veya beni fark etmeyecek. <laughs> Bak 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 bak. Hayır abi, hayır hayır. Alagavat seni. Şu arkadaki herif şimdi buraya işkillendi. Direkt bunun her şeyini al. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bak ayak sesleri ufaktan geliyor. Bas abi. Bak üç kill. Bak bu alanlar aldıkça ben bir geriliyorum ya bu. <sighs> Yukarı çıkalım ya. Tepe iyidir. Derken şuradan biri bana bir balgam atsa var ya ne gülerim ha. Ben şu silahı elimden bırakmayayım baba. Şöyle giderken de şunu bir öttüreyim arada bir. Tamam. Var mı çatıda biri? Var mı bana ekmek? Yok. Baba ben çok... Ee, nereden gideceğim lan? Acayip kötü bir yerde kaldım şu an. Hani nasıl gitsem şu an onu düşünüyorum. Şöyle giderken gitmeden önce şu çatılara bakalım, yüksek yerlere. Tamam. Hmm. Bir gerildim ya. Ben bir şey mi gördüm lan orada? Yok, alan daralıyor. Ben ne yapacağım? E artık Allah ne verirse koşacağız. Bir ses geldi de onu algılayamadım. Şuraya girip bir öttürmem lazım. Bakalım. Şuraya bakalım. Tamam. Yok abi şu an çok iğrenç bir yerdeyim ya.
O ne? Tamam. Adam değil, adam değil, adam değil. Silahın level atlıyor, ben korkuyorum, altıma sıçıyorum abi. Buradan geçilmiyor mu? Öttür abim, bir var mı tepede adam? Yok. Tamam. Adam yoksa şu önümde rahat, gönül rahatlığıyla gidebilirim ya. Ama ben bir kere daha öttüreyim, hiç güvenmiyorum biliyor musunuz? Bir kere de şu tarafa doğru bakayım da. Tamam. Şimdi sıra şöyle tepelere ufaktan bakmada. Var mı kimse baba? Yok. Var mı kimse? Yok. Çok gerici ya. on beşe kaldım da üç kill. Ya bir, bir yedi olsaydı yine sarardı da. Bu da sarar da. Şimdi o kadar değil ya. Aa siktir. Yo, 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 yanlış yerde kaldım. Sniper gördüm. Abi şurada bir bana bir şey parladı. Neyse ben gücüme gideyim abi. İşime gideyim pardon. Korkudan ne dediğimi şaşırıyorum ya. Ya orada benim gözüme parlayan ışık çok taktı bana ama onun, onu fark edebileceğim mi ben? Adam büyük ihtimal aşağı atladı. Çünkü şuradaydı. Uçaklar da geliyor abi. Şu an yukarıdan biri çıksa güneşten dolayı göremeyeceğim veya kendi körlüğümden veya göremeyeceğim. Abi şu an ölümümüz yakındır. Bari bir kişi daha gitse de ilk ona kalsak be. Bak drop attı şu an. Abi. Korkuyorum. Şöyle sniper alayım da şöyle bakayım, yakında kimse yok değil mi? Dibime girip biri bana sprey atamaz. Bak abi. Yok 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 yok. Tamam. Yok. Ya yukarıdan çok şüpheliyim şu taraftan ya bak. Çünkü burada biri olsa fark edemem. Abi rüzgarda öyle bir esiyor ki altıma sıçacağım bak. Araç var abi burada. Ben burası beni bir korkuttu. Şu önümü de öttürebilir miyim? Tamam. Abi şöyle öttüreceğim bak. Çünkü acayip gerildim şu an ya. Ben yokum bak. Ben ben burada yokum kanka. Ben burada yokum. Ben yokum, sen git git. Vallahi ben yokum bak. Herif hakikaten gitti mi lan?
Abi kaçmasın be. Kaçarsa beni öttürecek o. Anasını satayım. Herkes de mi termale karşı şu şeyden var be? Ah siktir.
Bırakın lan beni ibneler.
Ah, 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 ah. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ne yapacağım ben? Oradan herif beni kesiyor. Dibimde bir yerde biri var. Hmm. Tamam, bir kişi orada, bir kişi arkamda. Yukarıdan birileri daha gelir mi ya? İhtimal var mı? Buna ben vermiyorum da.
Yazık kafana.
Abi altıma sıçacağım yemin ederim bak. Şöyle ufak bir dönüş atıp hemen şuradan kaçabileceğim. Şuralara bir bakayım. As. Bak ben en iyisi şuraya bombamı atayım. Fazla item var, eşya var, görülmem. Baba adam nerede? Şu kapıda hemen. Tamam, gözükmüyor. Şu tarafa bakalım. Tamam, bu tarafa bakayım. Ya buradaki adam çok fena sprey attığı için beni şu an gözümü çok korkuttu herif. Geldi. Gelse direkt bombaya oturacak. O yüzden gerideyim. Ulan bombayla oynamak nedir ya? Ben de gerçi bomba kurdum. Abi benim bombamın üstünden geç. Hayır ya, bomba koyduğu için bomba patlattı. Neyse, dördüncü mü olduk? Vay güzel. <sighs> Ya bomba atmasaydı iyiydi be. Neyse güzel ya, video çıktı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.